Kanalıma hoş geldin Erhan Güler.
Hoş bulduk.
Seni kendi kanalında şu an misafir ediyoruz. Nasıl hissediyorsun?
Vallahi çok güzel hissediyorum. Genelde hep ben konuk alıyordum. Şimdi sen beni konuk aldın galiba.
Evet, biraz değişik bir his olsa gerek.
Evet.
Kendi kanalında uzun zaman sonra kendi videonla izleyenlerinin karşısına çıkmış olacaksın.
Ama bu sefer çok farklı bir video ile çıkmış olacağız. Senin fikirlerinle daha değişik bir şeyler yaptık.
İzleyenlerin bu zamana kadar kanalını takip ediyorlardı ve eski videolarını da izliyorlardı.
Evet, bayağı bir.
Ee, sana gelen sorular vardı. Bunları derledik. İçlerinden seçme sorular e, aldık.
Aa, sorular.
Sorularımız var.
Vay be.
İzleyenlerine absürt sorular sorun. Bakalım Erhan Güler bizlere ne cevap verecek?
Bak bir şey söyleyeceğim öncelikle. Şunu söylemek istiyorum. Bu soruları hiçbir şekilde bana okutmadın. Mailden geldi değil mi bunlar?
Evet, doğru. Mail.
Ve sen bana bunları okutmadın. Ben okuyayım dedim, kopya çekeyim dedim. Sen hayır olmaz dedin.
Hayır, biz kopyaya karşı.
Ama ne olduğunu bilmiyorum dedi.
Aynen öyle. Doğal reaksiyon istiyoruz senden.
Doğal, evet.
Gelen sorulardan en absürt olanları seçmeye çalıştık. Normal sorular bekleme lütfen.
Evet.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Bir gün uyandın. Sesin Tarkan'ın sesiyle değişmiş. İlk hangi şarkıyı söylersin? Vay. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Bu arada çok severim Tarkan'ı.
Tarkan'ın Tarkan'ın hangi, senin hangi şarkını söylemesini isterdin?
Oyna biraz, oyna biraz, yüreğimi hoplat biraz. Dudaklarım olmuş kiraz. Kaçalım mı senle bu yaz, senle bu yaz, senle bu yaz. Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ama. Wow. Hmm.
Korkuyor musun sorulardan?
Hmm. Vallahi korkan, korkuyorum tabii. Kim yazmış? Sana teklif gelse Survivor'a mı katılırsın yoksa gelinim olur musun ama katılırsın? <laughs> Benim e, börtü böcek fobim var. Herhangi bir yerde bir böcek görsem ya da bir şey görsem böyle bağırıyorum, sıçrıyorum. Oraya girmiş olsam sanırım reyting rekorları kırar. Olay olur. Yani düşün, ani tepkilerim falan fena olur.
Acun Ilıcalı seni aradı, davet etti. Gitmez misin?
Acun tabii canım, yani kendisi kırılır mı ya?
Değil mi? <laughs> Haddine mi düşmüş senin?
Haddime mi düşmüş Acun abi yani? Survivor derim ya.
Survivor.
Tabii.
Bakalım nasıl gelmiş. Bugüne kadar oynadığın roller içinde ulan ben burada ne yapıyorum dediğin oldu mu? Allah'ım ya Rabbim. Oldu. Oldu.
Anlatmak ister misin?
Bir tane bir projede böyle kötüyü oynuyordum ilk defa. Şöyle bir çocuğun pezevenk <laughs> oynaması. Ne demek? Ne demek? Yani çok.
Çok mu içli bir soruydu?
Abi bu nasıl bir soru ya? Bir günlüğüne kadın olsan yapacağın ilk şey ne olurdu?
Ha, İç çekmenden anlamalıydım bu soru olduğunu. Evet.
Abi.
Uyandın ve kadınsın. İlk ne yaparsın?
Anam şeyim kaybolmuş derim. <laughs> Ne diyeceğim anasını satayım. <laughs> Ne diyeceğim başka? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kocaya mı kaçarım diyeceğim. Ne diyeceğim? <laughs> Geç. Erkeğiz biz, erkek sonuna kadar. Diyelim ki YouTube kanalının içinde sadece artı on sekiz içerik çekebilirsin. İlk videonun konusu ne olurdu? Korku olurdu ya.
Korku.
Korku filmi çekerdim.
Yine aileleri düşündün.
Gerçekten. Korku filmi. Yani çünkü niye? Artı aşırı derecede altına sıçırdım milleti vallahi. Bir daha hiç oyuncu ya da sanatçı olmasan hangi mesleği seçerdin? Vallahi hep küçükken klasikti derler ya böyle. E, doktor derlerdi ya böyle. Ben böyle şey olurdum, ebe olurdum. Ya şey yapmak isterdim. Ee, böyle bir dükkan açmak isterdim. Gerçekten bir kafe, tar- e, kafe tarzı bir şey açmak isterdim. Çok nezih bir yerde. Yani kendi işletmemin sahibi olmak isterdim yani. İşletmeci olmak isterdim yani. Erhan abi, hayatın bir dizi olsaydı jeneriğinde hangi şarkı çalardı? Ve seni bu dizide kim oynardı? Hayatım bir şarkı olsaydı. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Rahmetli Kıvırcık Ali'yi de buradan sevgiyle anıyoruz. Yıldız Tilbe ile de yaptığı düet çok güzeldi. İkisi de çok büyük bir sanatçı.
Kim oynardı bu diziyi?
Kim oynardı? Levent Sülün oynasa çok güzel olurdu ya. Çok severim Levent abi. Oyunculuğunu da ve onunla zamanında böyle beraber oynamıştık. Ben onun küçüklüğünü oynamıştım. Hollywood'da başarı mı, Çorum'da beleş çiğ köfte mi?
Beleş.
Ya tabii ki de çiğ köfteci satan arkadaşlarım. Yani sizleri çok seviyorum. Benim de tabii çiğ köfte açma hedeflerim vardı. Yok diye değil. Ama mesleğim gereği Hollywood'da tabii ki de başarılı olmak benim için güzel bir kariyer olur. O yüzden sorumun cevabı da bu. Diyelim ki yirmi dört saatliğine görünmez oldun. İlk yapacağın şey ne olurdu?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir özelliğim olsaydı gerçekten hem böyle masum canlara kıyan insanların, böyle kadına şiddet yapan insanların, hayvana zarar veren insanların, böyle kötülük düşünen insanların böyle ümüğüne basmak isterdim.
Ve senin içinde gizli kalmış bir kahraman olma isteği mi var?
Yani yani bu gerçekler ya, hani ben bu tür şeyleri kaldıramıyorum. Gerçekten kaldıramıyorum. Hayatta en çok sevmediğim şey kadına şiddettir. Çünkü bir insanın, ya düşünsene, kadın gerçekten çok güçlüdür. Hani güçsüz değil ama güç bakımından erkeğin, kadının gücü çok şey değildir. Düşünsene, kadına bir el vuruyorsun ve kadın şöyle yapıyor ve bu buna karşılık adam sağ sol vuruyor. Bu ya şu hareketi yaptığı zaman yapmaması lazım. Yani o çok kötü bir şey. O yüzden o karşımdaki kişinin elini, ayağını, kolunu kırmak isterdim. Sana ömrün boyunca hep aynı kıyafeti giyeceksin deseler ne giymeyi tercih ederdin? Tabii ki de siyah. Niye? Siyah kiloyu belli etmiyor. Siyah her şeyde güzel duruyor. Benim siyah her zaman vazgeçilmezimdir. Asildir. Win. Hiçbir kız benimle ünlüyüm diye çıkıyor hissine kapıldın mı? Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani hayatımda benim üzerimden faydalanmak isteyen, piyasaya girmek isteyen, şu an piyasada olan kişiler bile var.
Evet yani. Daha fazla dedikodu alamaz mıyım?
Alamam. Türkiye'de ünlü olmanın en saçma avantajı nedir? Valla yani şu var, Türkiye'de ünlü olmanın en saçma şeyi, bir yere gittiğinde mesela düşün, saçma saçma emmisinin düğünü, dayısının düğünü, şurası burası, gel bir şarkı söyle, telefona arar şarkı söyle. İşte ne yapıyorsun, yanında arkadaşına hava atar. Aa bak ben şununla konuşuyorum, şarkı söyler misin? Aa benim çocuğum evleniyor, sünnetine, düğününe gelir misin? Ha bir de bir şey paylaştığın zaman borç para istemeler. Hiç şey değil böyle. En ufak bir şey paylaşsan e, para istiyorlar. Sanki bankasının anasını satayım yani. Konuşursam çok şey olur. O yüzden. Evet, güzel bir soru ama. İçimizi dökmüş olduk. O yüzden para istemiyorum. Biz izleyenlerin bütün YouTube ve diğer paylaşımlarının altına aynı yorumu yazacak olsak ne yazmamızı istersin? Güzel bir soru. Ne isterdim tabii ki de. Ne isterim? Övülmek isterim. Övün beni. Övün beni. Övün.
Yerin dibine sokmayın. Ne yazık ki burada şöyle bir şeyler de var. Klavye delikanlıları, size söylüyorum. Belki gömeceksiniz ama yani bazen de haksız yere şöyle alıyorsunuz elinize klavyeyi. Sürekli karalıyorsunuz. Ulan sanatçı demek. Siz bir dizi izlediğiniz zaman bile o an evinizde böyle yaslanıyorsunuz, izliyorsunuz. O sanatçı yapıyor. O sanatçı sayesinde, o oyuncu sayesinde dizileri izliyorsunuz. Müzik dinliyorsunuz, o sanatçılar sayesinde. Keyifleniyorsunuz, hüzünleniyorsunuz, alıyorsunuz rakınızı, balığınızı, içiyorsunuz sanatçı sayesinde. O yüzden ne olur yapacağınız yorumlar çok önemlidir. Güzel yorumlar yazın. Sevin. Sevmek güzel bir şey. Sanatçı gerçekten değerlidir. Hayatında en rezil olduğun anı bize anlatır mısın? Benim rezil olmadığım bir an var mı acaba? Bir gün bir yerde duruyoruz. Ben sigara kullanmıyorum. Bana hanımefendinin biri geldi, dedi ki çakmak var mı? Ben de orada benim üstümde çakmak yok. Orada bir tane güvenlikçi bir arkadaşımız vardı. Dedim ki hanımefendiye çakmak lazımmış. Çakmak var mı dedim. Güvenlik güldü böyle. Ulan dedi. Sonra gittim yanına böyle. Ya dedi ki nasıl konuşuyorsun? Ne dedim dedim. Çakmak lazım dedim hanımefendiye <laughs> dedim. Allah'ım dedim. Abi bir döndüm çakma aldım veriyorum ama böyle yakıp <laughs> diye böyle gülüyor hanımefendi. Ben hiç bozuntuya vermedim. O an çok rezil oldum. Yani bazen e, Türkçe kelimeler şey olabiliyor. Yani böyle değişik bir şeye gidebiliyor. O yüzden öyle çok rezil olmuştum. Ama çok şey var rezil oldum. Anlatsam Karadeniz hikayeleri gibi olur da. Karadeniz. Hayat bir kebapçı menüsü olsa sen hangi kebap olurdun? Neden? Of. Vallahi ne olurdum biliyor musun? Şimdi diyeceksin bana kebap, Adana kebap yemesi sevap. Onu böyle şişe takıyorsun ya, şöyle alıyorsun dört parmağınla böyle. Şık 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 şık. Ondan sonra çekiyorsun böyle oh, o lavaşın içinde acılı ezmesini falan koyuyorlar ya yanına. Böyle çok güzel ya. O yüzden.
Neden Adana kebap olurdu?
Çünkü menüsünün içinde çok güzel şeyler var yani menüde böyle acılı ezmesi var işte ne bileyim.
Seni zenginleştiren şeyler var diyorsun.
Haydarisi zengin işte çok güzel şeyler. Bir de tadında böyle yapıyorsun ya arkasından gelen böyle bir fonlar falan var. Ya bir de şey severim belki kebap mı bilmiyorum ama kebap gibi yapılıyor. Beyti de güzeldir ha. Yedin mi hiç?
Yedim.
Eh, çok güzel.
Tamam. Niye karıştırıyorum hala böyle? Bir tane.
Bir tane kaldı.
Bir tane soru kaldı ama çok güzel sorular sormuşlar ha. Açılışta güzel açılış yaptık. Erhan abi hiç duşta Oscar konuşması yaptın mı? Neler söyledin? Ya da şu an bize yapar mısın? Vallahi kardeşim duşta şarkı söylediğimi biliyorum ama böyle elime tarağı alıp şarkı yanık yanık şarkılar söylediğimi biliyorum. Ekolu ya, güzel. Ama hiç konuşma yapmadım. Ama istersen yapabilir miyim?
Hemen burada bir dakika sizi bekleteyim Erhan Bey. Şunu vereyim. O zaman buyurun burada girin.
Vay ya, sen bunu var ya.
Oscar'ı aldınız.
Oscar aldım. Klasik konuşma yapıyorum şimdi. Evet sevgili seyirciler. Yıllardır ben bu ödülün peşinde koştum. Bana bu ödülü layık gören herkese ve çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Öncelikle çok duygu, <laughs> ağlamayı sevmiyorsun ama öncelikle aileme, sevdiklerime, iş arkadaşlarıma, herkese bir gün başaracağımı biliyordum. Biliyordum. Bu Oscar'ı alacağımı biliyordum. Oscar, Oscar. Bu ödülü layık gören herkese çok sonsuz teşekkür ederim.
Hangi rolünüzle ödül aldınız?
Ağlamak yok yüreği. Şarkıyla aldım dermişim. Hangi rolde almamı isterdin?
Bilemiyorum. Siz hangi rolünüzü Oscar, Oscar'lık görüyorsunuz performansınızı?
Oscar'lık İnşallah olur ya. Şaka maka derken gerçekten güzel bir soruydu.
Belki de manifestlemişizdir. O zaman alkışlıyorum ben sizi.
Belki de olabilir. Çok teşekkür ederim. Soru ve cevaplarımızı beğenmişsinizdir. Ama tabii programımızın devamı daha güzel şeyler olacak inşallah.
Şimdi tam onu soracaktım. Kanalınızın bunca zaman sonraki ilk videosunu sizinle yapmak istedik.
Evet.
Bundan sonraki videolarda ya da içeriklerde neler yapacaksınız? Kısaca izleyenlerinize bahsedin.
Vallahi, vallahi şöyle söyleyeyim. Bu bir sürpriz olsun açıkçası. Çok güzel içeriklerimiz var. Belki beni her an bir inşaatçı görebilirsin, her an bir pazarcı görebilirsin, ikizlere takke satabilirim. Yani farklı bir şey bir bakmışsın. Ya çok farklı bir şey. Artık eğlenceli şeyler yapmak istiyoruz ki artık ağlaya ağlaya anamız ağladı biliyorsunuz. O yüzden insanların gülmesini istiyoruz. İnsanların eğlenmesini istiyoruz. Ee, tabii saygı sevgi sınırları içinde. Ee, kaliteli bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu da tabii seyircilerin takdiri.
Programı kapatın lütfen.
Programı kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bölümlerde Erhan Güler'le Her Şey'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lütfen videomuzu beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun.
Abone olun. Evet.